Merhabalar, İlker Horozcu ben. 1972 İstanbul doğumluyum. Ankara Bilkent Üniversitesi Turizm ve Seyahat Acentası İşletmeciliği bölümü mezunuyum. Üniversite tercihim sayesinde gezmeyi ve görmeyi, aslında öğrenmeyi öğrendim. Bilginin peşinden gittim. İstanbul'u, Türkiye'yi, dünyayı dolaştım. Halen dolaşıyorum. Yaklaşık 30 yıllık deneyimim sonrasında şirketim Cangezi Turizm'i kurdum. Kültür turizmi ve sağlık turizmi alanlarında hizmet veriyorum. Ayrıca muhtelif sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorum. Evliyim, bir kız çocuğum var. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde yollarımız 2018 yılında kesişti. Sevgili dostum ve meslektaşım Ali Gülüm'le beraber 2019-20 bahar döneminde tur planlaması ve yönetimi dersi verdik. Muhteşem bir deneyimdi. Yeniden öğrenci olmak gibiydi. Öğretirken, öğretmeye çalışırken öğrenmenin de yanında geldiğini gördük. Amacımız bir turun nasıl planlanması ve yönetilmesi gerektiğini öğretmekti. Başarabildiysek ne mutlu bize. Sevgili bölüm sorumlumuz Pelin Tuna hocamıza şükranlarımla.